Embriyonun cinsiyetini seçmek istiyorlar. Ancak bu ülkelerinde mümkün değil. Hemen hepsi tabii ki erkek çocuk istiyor. Kız çocuk seçmek için gelen çok az kişi var.
Avrupa'da tüp bebek yöntemiyle çocuğun cinsiyetini seçmek etik nedenlerle yasak. Mısır'da ise bu yaygın uygulamayı kontrol eden veya sınırlayan herhangi bir yasa yok. Kahire'deki bu tüp bebek kliniğini ziyaret edenlerin sayısı günde on kişiyi bulabiliyor.
İşlemden sonra burada kalıyorlar. Bu odalarda iki üç saat tutuyoruz. Sonrasında gitmekte serbestler.
Burada tüp bebek tedavisi gören kadınların çoğu doğurganlık konusunda bir sorun yaşamıyor. Bu yöntemi tercih etmelerinin bambaşka bir sebebi var. Doğacak çocuklarının cinsiyetini seçebilmek.
Bu mikroskobumuz. Bunlar da dondurulmuş embriyoların saklandığı nitrojen tankları. Bugün çok sayıda embriyo içeren örnek transfer ettik, cinsiyetlerini belirledik. İnceleme sonrası X Y embriyolar, yani erkek olanlar seçilip rahme yerleştirildi. X X embriyolar, yani kız olanlar elendi.
Gelenlerin ezici çoğunluğu erkek embriyo istiyor. İşlemin maliyeti yaklaşık iki bin euro. Bu fiyat bölgenin dört bir yanındaki çiftleri bu merkeze çekiyor.
Libyalılar, Yemenliler, Ürdünlüler, Suudiler, Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelenler. Dört bir yandan buraya hem sağlık turizmi hem de güzel havanın tadını çıkarmaya geliyorlar.
Klinikler faaliyetlerini açıktan sürdürüyor. Müşteri çekmek için neyi, hangi cinsiyeti öne çıkaracaklarını oldukça iyi biliyorlar. Bu yönteme başvuran kişilerin sayısına dair resmi istatistikler bulunmuyor. Ancak sayılarının hızla arttığını gözlemlemek mümkün.